Şimdi arkadaşlar WinRAR şifreli klasörleri 4 haneli şifresi olanı çözmeyi burada canlı yapacağız şimdi. Bir örnek şu klasör oluşturalım. RAR şifresi kırma diyelim ismini. Şunun içine de deneme RAR şifresi kırma diye TXT dosyası oluşturdum. Dosyayı RAR şifresinin içine atıp bunu da şimdi arşiv ekledi. Parola oluşturacağız. 958'leri tamam diyelim. Şimdi şurada şifrelemiş olduğumuz klasörü açalım içine. Evet, bizden şifre istiyor şu anda. Deneme yapalım. Evet, parola tamam dedi. Şimdi bunun çözümüne gelelim. Şimdi şurada programımız var. Hazırlamış olduğumuz RAR çözücü. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi file name diyor. Buraya klasör ismi soruyor. Şu RAR şifresinin yeniden adlandırdığı ismini kopyasını alıp yapıştırıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Sonra Enter File Path, yani dosyanın nerede olduğunu soruyor bize. Tekrar RAR dosyasının üzerine gelip özelliklerden konum kısmında kopyalıyoruz. Dosyanın nerede olduğunu CTRL V ile yapıştırıyoruz ve enterliyoruz. Şu anda breaking password, şu anda şifre denemesi başlamış oldu. Şimdi birazdan bize az önce kayıt yapmış olduğumuz şifreyi bize bulup ekrana verecektir. Şu anda bekliyoruz. Evet, şu iki klasörün şu anda şifresini şu anda bulmaya çalışıyor. Şu anda buldu.
Bunu ekranda yazmış olduğumuz, az önce oluşturmuş olduğumuz şifreyi bu ekrana yazacak. Bu WinRAR RAR'lı şifreleri sadece çözebiliyor. Şimdilik içerisindeki kodlamalarını, yani harf olan şifreleri şu anda çözmüyor. Sadece 4 rakamlı WinRAR şifrelerini kırabilmekte. Şu anda beklemeye devam ediyoruz. Çalışıyor şu anda, şifre yoklaması yapıyor. Şu anda RAR şifresi için atıklar devam ediyor. Biraz zaman alabilmekte RAR şifresi. Çünkü bir sürü algoritma denemesi de yapıyor arka planda. Şu anda bilgisayarda farklı bir programlarda veri kurtarmada çalışıyor. Bir yandan bilgisayar gereksiz atık dosyaların temizliği devam ediyor. Biraz onlar da programın hızlı neticelenmesinde biraz zaman uzamasına sebep olmakta. Bunlar sabır isteyen konular, işler. Bunlar hemen olmayabilir. Zaman ister, sabır ister. Deneme yanılma yöntemiyle, bazı kodlarla bilinçli olarak bunları denemek gerekiyor. Ve biz bunları daha önceden denemesini yaptık ve gerçekten de şu anda görüldüğü gibi password şifremiz olarak 1958'i bulmuş durumda. 1958 şifremizi kopyaladık. 1958. Tekrar RAR şifresini ekrana gelelim. Açıp deneyelim. Gerçekten o şifre mi?
1958 yazdık bulmuş olduğu şifreyi. Evet, gördüğünüz gibi RAR şifresini çözmüş olduk. En azından bazı arkadaşlarımıza yararlı olabildiysek ne mutlu bizlere. İyi çalışmalar dilerim. Teknoloji uzmanı.